Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz ilişkilerde en büyük problem aldatma problemi. Herkesin kendince bir nedeni var. Aslında bunun nedeni olmaz da yani herkesin bir nedeni var. Ben bunu biraz okudum, araştırdım ve gerçekten çok doğru buldum. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Özellikle çıkan sonuçlar benim yani bildiğim kadarıyla, tanıdığım insanlar kadarıyla hep uyumlu şeyler çıktı. O yüzden heyecanla sizle paylaşmayı bekliyorum. Başlayalım o zaman. Koç burcundan başlayalım. Bakalım Koç burcu neden aldatırmış? Koç burcunda olan kişiler her istediğini yaparsanız, onu çok fazla sahiplenir ve özgürlüğünü sınırlamaya kalkarsanız sizi aldatacaktır. Koçlar heyecan arayan burçlardandır. Sürekli ilgi bekleyen, egolarının tatmin edilmesini arzulayan koçlar, kendilerine ilgi gösterilmesiyle hemen başka tarafa kayabilirler. Koç burcunun başkalarıyla flört etme nedeni ise kendisini olabildiğince çok kişiye kabul ettirip ispatlayıp kendi özgüvenini arttırmaktır. Koç burcu çok ateşli bir burç olsa da çoğunlukla yasak ilişkilerden uzak durmak ister. Fakat eşlerinden vefasızlık görürse onlar da aldatmaya meyledebilir. Bir de başta dediğimiz gibi Koç burcunu çok şımartıp ilgi göstermeyeceksiniz arkadaşlar. Boğa burcu biliyorsunuz ki sadakatiyle, unutamamasıyla meşhur bir burcumuz. Bakalım Boğa burcu neden aldatıyormuş? Boğa burcu maddi bakımdan size karşı güvensizlik hissederse ve cinsel ihtiyaçları konusunda tatmin edilmez ise aldatmaya yönelebilir. Boğa burcu dediğim gibi sadakatiyle bilinir. Ancak eşlerinin onları aldattığını öğrenir veya hissederse onlar da intikam için aldatır. Aldatmak yalnızlık hislerini yok eder ve bu sevgi dolu burcun birlikte olduğu kişiyi ihmal etmesine neden olur. Boğa güvenilirdir. Sadakat duygusuna darbe indirirseniz sizi boynuzlayacaktır. İkizler Burcu neden aldatır? İkizler Burcu'na sebebe gerek yok ki. Onlar canı ister aldatır.
İkizler Burcu'na çok kötü yorumlar yapıyorum, farkındayım ama kesinlikle çok söylediklerimin arkasındayım. Zaten şimdi de göreceksiniz. İkizler Burcu kıskançlığa ve aşırı dırdıra gelemez. Bunları yapmanız onun sizi aldatması için yeterlidir. Yani benim size söylediğim şeyler zaten yazıyor. Ama ben bunu söyleyince sanki böyle İkizler Burcu'nu sevmiyormuşum da kötü söylüyormuşum gibi oluyor biraz. İkizler için şehvet aldatma sebebi değildir. Cinsel ilişkiden çok entelektüel ve yakın bir konuşma onları yoldan çıkarır. Bir de İkizler Burcu'nu yoldan çıkarmak çok kolaydır. Bir insan, bir erkek mesela ağır başlıysa o bile onları yoldan çıkarır yani. Çünkü yoldan çıkmaya zaten meraklılardır. Ayrıca ikizler ihmal edildiğini ve yalnız bırakıldığını düşünürse kendini avutmak için güzel vakit geçirebileceği birini aramaya başlar. Ama bu ihmal dediğimiz şey mesela bir gün, iki gün ihmal de etseniz İkizler Burcu mutlaka bunun intikamını alacaktır. Zaten öyle yazıyor. Ben de katılıyorum. Evet, mıy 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 olan Yengeç Burcu bakalım neden aldatıyormuş. Yengeç Burcu sürekli ilgi ve şefkat bekler. Mıy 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 dediğim gibi. Ona yeteri kadar ilgi ve şefkat göstermezseniz sizi aldatabilir. Yengeçler sadık burçlan, burçlardandır. Suçluluk hissi yaşamaya eğimli oldukları için kolay kolay baştan çıkmazlar. Eğer biriyle beraberlerse çok nadir karmaşık yasak aşk moduna girerler. Fakat özgüven sorunu olan burç kendini boşlukta hissederse bir başkasından etkilenebilir. Bence böyle olduğunu çok düşünmüyorum yani. Daha fazla aldatmaya meyilli olduklarını düşünüyorum. Egolarıyla meşhur, kendilerini bir şey zanneden aslan burçları neden aldatıyormuş? Bir de ona bakalım. Aslan burcu insanları lider ve gururlu yapıları zedelenirse, herkesin önünde rencide edilir ve beklediği desteği sizden görmezse kendine uygun başka birini aramaya başlar. Bu kadar basittir işte. Yani onlar için duygu falan çok önemli değil.
Bu ateşli burç heyecan için kıvranır. Yani aslında bahane arar. İlkiz, ilginin merkezi olmaya bayılan bu burç bu sebeple özgüven sorunu yaşar. Sürekli ilgi ister. Başak Burcu'na geçelim. Çünkü Aslan Burcu zaten belli. Başak Burcu insanı kendi gibi bir eş ister. Eğer ona karşı özensiz davranır, ilgisiz durursanız ve onun entelektüel, kültürel seviyesine uyum sağlamazsanız sizi aldatır. Bu çok konuşan, çok titiz Başak Burcu insanları. Başaklar fizikselden çok duygusal anlamda aldatırlar ama bence yarı yarıya. Vicdan azabı yaşamaya eğilimli olan burcun aldatma sebebi ise yaşadıkları ilişkiyi yürütmek için her şeyi denedikten sonra başarılı olamadıklarını görüp hayal kırıklığına uğramalarıdır. O zaman ayrıl, neden aldatıyorsun? Evet, şimdi benim ilgi alanım terazi burcu neden aldatır? Bunu ben çok iyi biliyorum ama buradan okumak istiyorum. Çünkü merak ediyorum. Belki başka yeni şeyler öğrenebilirim. Terazi burcu her zaman güzel, bakımlı ve kibardır. Gerçekten öyleler. Karşısındakinin de öyle olmasını ister. Eğer bakımsız, kaba ve modern değilseniz her an aldatılabilirsiniz. Zaten öyle olursa bir zahmet de yani aldatılsınlar yani. Terazi burcu karşındakini mutlu etmeyi çok sever. Ama terazi burcu erkekleri ve diğer erkekler için şu yorumu yapmak istiyorum. Yani kendinizi sevmeyen insanlara bayılıyorsunuz. Size yüz vermeyen kadınların peşinden koşmaya bayılıyorsunuz. Teraziler bağlılığı ciddiye alır. Bu nedenle de potansiyel aldatan burçlar listesinde alt sıradadırlar. Fakat kolay kolay hayır diyemeyen burcun başkalarıyla flört etmesi çok büyük ihtimaldir. Fakat sonsuz aşkı bulma hayalleri aldatma ihtimallerini çok aza indirir. Yani çok katılmıyorum çünkü terazi burcu çok heyecan arayan, ilişkisi yolunda gitse de güzel bir kadın gördüğünde, bakımlı, güler yüzlü bir kadın gördüğünde kesinlikle hayır demez. Bunu burada sonlandırıyorum. Daha Akrep burcu var, Yay burcu var ama bu kadar yeter. Balık burcuna geçelim ve bitirelim bence.
Balık burcu insanları için kesin bir şey söylemek söz konusu değildir. Ya bir balık burcu çok mutluyken bile aklından ayrılık geçirebilir. Çok böyle kafasında bitirdiyse başlayabilir. Yani onun bir nedeni yok bence. Çok yoğun duygular yaşıyorlar. Ee, balık burcunu yoldan çıkaran özgüven eksikliğidir. Özellikle orta yaş krizine girmiş bir balık hayatın kısa olduğunu fark eder ve olgunlaşmak istemez. Hayatında bir sihir aramaya başlar. Bu yaşlarda gizemli ve yasak şeylere karşı dayanılmaz bir çekim hisseden balıklar yeni biriyle yaşadıkları ilişkiyle kendilerini gençleşmiş ve hayata dönmüş hissederler. Bu balık burcuna da katılıyorum. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.